Tekrar hoş geldiniz. Kapanışa doğru devam ediyor. Kıvanç Manzakoğlu, Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı bana eşlik edecek programın bu bölümünde. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi tabii bir Trump gündemini takip ediyoruz. 2 Nisan tarifeleri, 2 Nisan'da açıklanacağı duyurulan tarifeler açıklandı ve beklenenin de üzerinde bir görünümü, bir manzarayı takip ediyoruz. En kötümserlerin bile beklentisini aşmış görünüyor. Dolayısıyla piyasalarda da sert hareketlere sebep oldu Trump tarifelerinin açıklanması. Tabii şimdi belli başlı sorular var cevap bulunması gereken, daha doğrusu cevabı aranan, cevap nasıl bulunacak orası tabii kritik ama şimdi bir resesyon fiyatlamasının olduğunu, bir resesyon korkusunun fiyatlamalara yansıdığını görüyoruz. Bir bu ne kadar uzun süreyle piyasalara etki eder, bir bu tarafı var. İki, işin karşılık kısmı var, yani mütekabiliyet, misilleme kısmı ne kadar sertleşebilir ve bunun etkisi ne olur? Ve tabii bu çerçevede merkez bankaları ne yapabilir, eli ne kadar zorlanabilir? Şimdi istersen önce varlık sınıflarındaki fiyatlamalar üzerinden, yani pay piyasaları, emtia tarafı, tahvil tarafı, buralardaki fiyatlamalar bize bu soruların cevaplarına ilişkin hangi işaretleri veriyor?
Aslında senin de belirttiğin gibi piyasaların beklentilerinin çok üzerinde bir tarife açıklaması geldi Trump'tan. Bundan önce hem seçimlerden önce seçim vaadi olarak hem de seçimlerden hemen sonra yakın ülkelere verdiği mesajlar, işte Meksika olsun, Kanada olsun, ardından da Avrupa ve Çin'e verdiği mesajlarda bunun aslında öncü sinyallerini veriyordu Trump. Ama bu ölçekte bir sonuç beklenmiyordu açıkçası. Ve burada bir iki tane ülke haricinde, işte İngiltere, Türkiye ve benzeri böyle birkaç tane ülke haricinde bütün dünyayla ilgili böyle yeni bir oyunu baştan yaratacak açıklamalarda bulundu. Tabii burada birinci olarak Trump'ın bir tüccar zihniyeti olduğunu ve tüccar zihniyetiyle hareket ettiğini unutmamak gerekiyor. Bir alışveriş şeklinde bakıyor. Ben senin ülkenden ne alabilirim, sen bana ne verebilirsin, karşılıklı ne yapabiliriz bakış açısıyla yaklaştığı için bütün ülkeler arası ilişkilere, dış ticarete ve dış politikaya da bu gözle baktığı için şu andaki sis bulutunun dağılmasının ne kadar süreceği, karşı taraftan ne gibi bir açıklamalar, ülkelerden nasıl açıklamalar geleceği birazcık soru işareti. Fiyatlamalar da çok sert oldu. Doğu taraftan, uzak doğudan başlayarak batıya doğru gelecek olursak Japon yeninde 150 dolarların 150 seviyelerin üzerinden 146-145 lira doğru bir hareketle başladık. Borsalar keza oldukça future tarafta oldukça negatif fiyatlamalarda, işte muhteşem yediliğe de bakacak olursak petrolde %5, gümüşte keza %5 civarı kayıplar var. Euro dolar paritesindeki değer kazancı dışında Altın bir miktar tutunabiliyor. Dolayısıyla da hani ilk bir fiyatlama olarak oldukça sert piyasaların tepki verdiğini gördük. Bundan sonra Trump'ın bu az önce belirttiğim gibi tüccar zihniyetiyle bir alışveriş mantığıyla karşı ülkelerden gelecek hamlelere göre birazcık elini azaltabilir ya da sert açıklamalar gelirse karşı taraftan biraz daha elini de yükseltebilir. Dolayısıyla da hani bu fiyatlamaların evet bu kadar artık geçti, bugün yaptık fiyatlamayı, bu sert düşüşlerden sonra sis bulutu hemen dağılacaktır demek de oldukça iddialı, oldukça iyimser bir yorum olacaktır. Burada Amerikan tahvillerinin 10 yıllık tahvil faizlerinin hala daha 4'lerin üzerinde tutunuyor olması altın tarafın değdi geldi.
Dördün altına bir değdi geldi.
Evet. Orada açıkçası resesyon fiyatlamalarını da konuşacağız. Hani bunu piyasa bir sonraki şu ilk şoku atlattıktan sonra önce bir resesyon fiyatlamasını konuşacaktır. Ardından da eğer enflasyona karşı bu tarifelerle ilgili çok yüksek bir geçişkenlik olacağını hissederse stagflasyon konuşmalarına kadar varabilecek bir sürecin başındayız diye düşünüyorum. Biraz uzun oldu ama gerçekten çok kritik bir gün.
Yok. Yok, gayet gerekli <laughs> analizler, çok sağ olun. Şimdi peki biraz parçalamaya çalışalım bu tabloyu.
<laughs>
Pay piyasaları üzerinden konuşalım. Şimdi Amerika tarafındaki açılışlarda da sert satıcılı aşağı kayışlı bir tabloyu gördük. Hem S&P'de hem Nasdaq'ta %4, 4'ün üzerinde satıcılı seyir vardı. Şimdi buraya baktığında, yani uzun süredir zaten Amerika tarafında bir tabloyu konuşuyoruz. Yani hep neydi? Bir teknoloji ve işte büyüme fiyatlamasıyla giden bir süreç vardı. Şimdi gelinen noktada az önce altını çizdiğin unsurları da düşünecek olursak, bundan sonra Amerika piyasalarında ne beklersin? Bir rotasyon olacaksa ne tarafa doğru evrilmesini beklersin? Buralarda alım fırsatı gördüğün yerler var mıdır? Şu an küreselde hisse tarafı için doğru manevra nedir?
Aslında şöyle, hatırlanacak olursa hep Nasdaq öncülüğünde bir yükseliş gördük. İşte Nasdaq, Bitcoin hep konuşulan ve uzun zamandır devam eden, daha sonra tabii ki S&P'de baş aktör olarak. Buradaki yükselişlerde ama son dönemde biraz yorulmalar zaten gündemdeydi. Yani Trump'tan sonra iyi bir rally oldu, beklentilerle iyi bir rally oldu. Ama özellikle Nasdaq tarafını konuşacak olursak 21.000 civarında bir zorlanmalar, böyle ikili tepe görüntüleri, daha sonra hatırlanacağı üzere Nvidia bilançosu ya da diğer bilançolar beklentiler dahilinde gelse bile Nasdaq'ın yeni tepeler yapamadığını, hatta düşüşler yaptığını da gördük. Zaten bugüne kadar olan hikayede biraz bunun fiyatlamaları ne kadar beklenmese de bu ölçüde bir Yüksek derecede bir etki. Yine de hafif hafif yurt dışı hisse senetleri piyasalarında bir geri çekilme vardı. Keza 10 yıllık faizlerde de 4.70-4.80 bölgesinden 4'lere doğru, hatta senin de belirttiğin gibi biraz altına da geliş oldu. Yani biraz hisse senedinden çıkıp biraz tahvile giden bir akış bugüne kadar görüyorduk. Bundan sonra ben açıkçası bu dalganın dağılmasından sonra yine hisse senedi tarafında, yurt dışı hisse senedi tarafında flow'ların olacağını, yine iştahın geleceğini düşünüyorum. Ama tabii buradaki kritik mesele şu, karşı tarafta Avrupa tarafından yapılan açıklamalarda hemen topa girdiklerini gördük. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz dönemde Avrupa'nın bir birlik olarak söylense de ülkelerin ayrı ayrı hareket ettiğini, çok geç hareket edebildiklerini birlik olarak hep söylüyorduk. Ama hemen yapılan açıklama, daha önceki dönemde de hatırlanacağı üzere Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı da artık kararların oy birliğiyle değil de oy çokluğuyla alınması evet yönündeki açıklamaları da hepsini değerlendirecek olursak, yani Trump evet bu adımı attı ama karşı tarafta evet elinden geldiğince buna karşı koyacak.
O kritik, evet.
Zaten Çin şu ana kadar böyle bir soğuk bir edayla çok da topa girmeden hafif hafif bir karşı cevaplar veriyordu. Ama hem Avrupa tarafında hem de Çin tarafından özellikle gelecek hareketler, gelecek karşılıklardan sonra hisse senetleri tarafında daha net bir algının olacağını düşünüyorum. Burada tabii hani bu kadar söyledin Kıvanç ama hani nereye takip edelim diyecek olursak da ben S&P tarafını özellikle 5400 böyle 5350 seviyelerine eğer bir geri çekilme olacak olursa orada bir miktar daha alıcıların güçlenebileceğini düşünüyorum. Oraya kadar esnemeleri de normal karşılamak lazım çünkü çok uzun zamandır devam eden bir süreç. Ama bu benim beklentimi de olmayıp yani bu 5400 diye belirttiğim seviyenin altına da S&P gelecek olursa o zaman biz zaten başka bir dünyayı, başka bir fiyatlamayı konuşuyor oluruz. Yani şu sis bulutu dağıldıktan sonra asıl taşlar yerine biraz daha, biraz önümüzdeki hafta sonuna doğru ancak oturacaktır diye düşünüyorum.
Peki yani özellikle Amerika tarafında iştah yine teknoloji üzerinden mi beklenebilir yoksa orada bir farklı sektör beklentin var mıdır? Bir rotasyon olacaksa nerenin ön plana çıkmasını beklersin? Bu yani kum biraz dibe çökünce.
Açıkçası yine muhteşem yedili en önde gündemde olacaktır diye düşünüyorum. Ama faizlerin geri gelmesiyle beraber ve iç tüketimin canlanmasıyla beraber Amerika'da Russell tarafında da bazı fırsatların da olabileceğini düşünüyorum.
Altında ne beklersin? Bir 4 dakikamız kaldı. 2 dakika altın konuşalım, 2 dakikada Türkiye konuşalım istiyorum.
Tabii tabii çok hızlı, uzun zamandır devam eden bir yükseliş trendi var. 1600 dolardan beri devam eden bir yükseliş trendi var. Orada kanalın üst bandı 3000 dolarların hemen üzerindeydi. Orada yukarı bir hareket yaparak 3150 dolar civarına kadar bir tepe yaptı. Ama tekrar o kanalın altına girme çabasında. Bu kadar olaya rağmen birazcık riskten kaçınma refleksinin de piyasalarca satın alındığını varsayarsak 3000 dolar civarına kadar olan esnemeler normal diye düşünmek lazım. Çünkü çok hızlı bir yükseliş yaptı. Ama buranın altına gelebilecek olan satışlarda da 2850 doları da tekrar gündeme getirebilir. Çünkü bu risk off modunun ne kadar süreceğini, karşılıklı hamlelerin nereye kadar sertleşeceğini de bilemiyoruz. Burada tabii şeyi de takip etmek lazım. Altının çok gerisinde kalan gümüş fiyatları 34 dolarların üzerinde 35 dolarlara yaklaştıkça çok zorlandı ve şu anda da %5'in üzerinde bir satış geldi. Ola ki geri çekilmede altın tercih eden, altın almayı düşünen yatırımcılar olacaksa burada gümüşü de değerlendirmelerinde fayda var. Oldukça dayak yedi çünkü.
Son olarak tüm bu küresel eksendeki gelişmeler, Türkiye'nin kendi iç gelişmeleri, iç dinamikleri ekseninden bakacak olursak Türkiye'nin hikayesi bu resimde nereye oturuyor?
Aslında en olumlu ayrışan Türkiye diye söylesek yeridir. Yeter ki kendi iç gündemimizden biraz ayrışalım. Sonuç itibarıyla son dönemde yaşamadığımız kadar, uzun yıllardır görmediğimiz kadar hem Amerika-Türkiye ilişkilerinde hem Avrupa-Türkiye ilişkilerinde bir normalleşme söz konusu. Dolayısıyla da hem verilen mesajlara da bakacak olursak işte gümrük birliğini konuşuyoruz. Avrupa işte tekrar bir bu fasıllar gündeme geliyor. İşte Başkan Trump'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bir görüşmesi olacak. Orada beklentiler dahilinde bir F-35 programı ya da Halkbank davasının sonuçlanması gibi birçok başlık da böyle to do'da bekliyor. Ama bugün piyasaların yurt dışı kadar olumsuz etkilenmemesinde ki birinci sebep hem şu ana kadar geçtiğimiz bu ay içinde olan, Mart ayının ortasında olan sürecin yansımaları hem ucuzluk hem de bu tarifelerden biraz daha Türkiye'nin ayrışabileceği noktası. Dolayısıyla da hani uzun vadede bakacak olursak yabancı yatırımcıların cezbeden, yabancı yatırımcıların da ilgi odağı haline gelebilecek bir konjonktür tekrar gündeme gelebilir. Uzun yıllardır olmayan konjonktür tekrar gündeme gelebilir.
Peki Kıvanç Manzakoğlu, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için. Sağ olun. Burada kapanışa doğru noktalayalım. Birazdan iş dünyası var. Ece Maat gelecek. Ardından ben günden kalanlarla geri geleceğim. Görüşürüz.